Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz bir videoyu daha. Bugün bir iş daha yaptık. Aslında biz sürekli iş yapıyoruz da her işi atmıyoruz malum. Her şey atılmaz. Her dediğimiz yapılmaz. Her denilen de yapılamaz. Ama biz ara sıra insanlar görsün diye farklı farklı şeyler yaptığımızda atıveriyoruz. Şimdi bugünkü konumuz çok su. Az farkı çok su. Şurada genç bir tane beyaz çocuk görünüyor. Görüyor musunuz bilmeyen. Daha o da. O çocuk. Burak nereye kayboluverdin la, görünsene. Bak daha o da bir çocuk var. Benim paşam var o da. Adam doktor. O adamın oraya biz suyu bastık. Buraya şöyle şuradan kabloyu gösterdim geçen mi? Öyle buradan suyun kenarından öyle sığıttan yağdan çıkardık. Basıverdiğimiz yere o toplamda kot farkı on beş metre yirmi metre bilmedin yirmi metre desen ona. Bir de iki yüz beş wattlık panelimiz var daha o yatıp duru. Aslanım benim, canavarım. Bir tane de bu pompamız var. Sistem yirmi dört volt arkadaşlar. Bu sefer farklı sürücü mürücü hiçbir şey yok içinde. Aha yemiş borumuz su da iki metre yemiş borumuz var. Aşağı doğru kaydıracak göletin suyu azaldıkça. Allah bu gölete su versin ki bizim köylümüz, et insanımız sulansın. Şimdi gelelim motora. Motor çok güzel arkadaşlar. Bu motor bizi bayağı bir iş götürecek. Nasıl gösterecek bu motor biz işe? Bu motorun özelliği şu. Biz bu motorundan çok su alıyoruz. Mesafe fazlaya gari. Bak. Seaflo'nun motoru bu. En garanti motor. Filtresinden kendinde var. Ben yine filtre koyuverdim suyun içini. Görünüp dur oradan ben videodan görüyorum. Seaflo'nun motoru bu. yirmi dört volt sekiz amper diyor. Ama şu an altı amper çekiyor. Ben bunu ölçtüm. Ölçtüğümde altı amper çekti. Bizim panelimiz zaten sekiz amper. Maksimum çeksi bile sekiz amper karşılayacak panelimiz. Biz şimdi bunu böyle koyduk ama yirmi dört volt zaman ayarı yapacağız. Ee, para istemiyorum ben isteyen arkadaşlarımdan. Yap veriyorsun, Allah razı olsun desinler diye. Şimdi ben onu yirmi dört volt zaman ayarını yap verdim mi? Panele motoru korumaya alacağız. Nasıl korumaya alacağız? Bir, bir saat çalış, yarım saat dinlen. Bir saat çalış, yarım saat dinlen. Ne olacak? Bizim şimdi sekiz saat güneş gördüğünü hesaplarsak altı saat çalışsa bize, iki saat dinlense, saatte aşağı yukarı oraya kaç ton su veriyordun o? Bir buçuk ton su veriyor. altı tane altı saatte dokuz ton su yapar bu. Dele dele al adam o dokuz ton günlük su. Adamın kestinleri var, o şey kestinler ağzımıza alıştır hep kestinler yaptığımızdan zeytinlikleri var. Buradan alacak, zeytin sulayacak adam. Önünü sebze meyve etiyor, etmiş. Onlar bu köy bazı alan satıyor. Biz burada adama yardımcı oluveriyoruz. Katma değeri, katma değeri, katma değer katıyoruz. Direkt belki ekonomiye katkımız yok ama katma değeri var.
Bu abimiz bu otu neyle yapıyormuşmuş buna? Aynı oraya bir tane benzinli ya da mazotlu pompa ne bulursan koyuyormuşmuş. O pompayla suyu yukarı basıyormuşmuş. Adam diyor aynı senin motorun bedava yaptığı işi diyor ben günlük her gün diyor o tulum diyor beş litreye yakın benzin harcıyordum diyor. Allah razı olsun deyip duruyor. Herkesten Allah razı olsun, bir bizden değil. Bizim derdimiz az biz kazanalım, az çok onlar kazansın. Azı beni, çoğu onlara. Çoğu insanımız olsun. Biz şifa bu şifa. Bu otu kantıran otu değil. Kansere kadar, vereme kadar her şey fayda arkadaşlar. Öl çiçeklerini alacaksın, bunu buradan keseceksin. Kantıran otunun faydası say say bitilmiyor. Bizim buğlada istemediğin kadar kendiliğinden yetişiyor bu ot. Allah. Adı çayıydı yetişiyor bizim buğlada. Her şeyi var. Anam yaşlanmışız. Dayı su nasıl? Su nasıl, devam ediyor mu? Dayı selalık o bak bunlar ha. Arazimiz böyle bir yer. Amcamız buraya on tonluk tank almadı, beş tonluk aldı. Yapacak bir şey yok. Karar komple değiştirdik, yirmi beş tonluk havuz yaptıracağız. <laughs> on tonu ben hediye edersin kardeşim.
Suyumuz bu.
Suyumuz bu. Oradan buraya bu su geliyor. Hemen hesaplayıverin. Bir de buradan göstereyim. <coughs> Zaten panel görünüp durdur aşağıda. on beş yirmi metre kot farkı var. Bir dolak boru var. Bir dolak yüz metre. Azıcık atırıp dur. Biz buraya altmış yetmiş metre hesapladık zaten. Doğru hesaplamışız. Yine yanılmamışız. Dolaştırdık oğladan. Burada da yirmi metre kadar var. Bu su bu tarlaya yetecek atacak. Allah'ın izniyle. Allah bizden esirgesin. Biz daha işlerden esirgemeyelim. Doğru mu dayım?
Evet. Sağ ol.
Gülü gülü kullandıyız.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Görüşürüz başka videolarda, bizi izlemeye devam edin.
Hayırlı işler.